Neşet hadi kalk, sorguya gidiyoruz.
Gelmem. Ben size o şansı bir kere tanıdım. Bir daha avukatım olmadan konuşmam.
Sen kimsin bize şans veriyorsun lan hı?
Komiserim tamam ya.
Yürü!
Niye kızıyorsunuz? Yürü. Allah Allah ya, geliyoruz.
Yürü hadi yürü.
Allah manyağı. Allah Allah.
Ne yaptın lan o kadınlara?
Git onlara sor istersen. Unuttu. Soramazsın ki. Nerede olduklarını bilmiyorsunuz. Sorsanız da cevap veremezler zaten. Komiserim sizin işiniz de zor be.
Ya bizim işimiz zor da yapıyoruz bir şekilde Neşet. Ama sen yapamıyorsun sanırım.
Neyi yapamıyormuşum?
Nuran'la konuştuk. Olmuyormuş yani. Bazı şeylere gücün yetmiyormuş. Öyle söyledi.
Size hiç yakıştıramadım üstü başkomiserim. İnsanların eksikliklerini yüzlerine vurmanız hiç hoş bir davranış biçimi değil. Sizi korkutmak istemem. Ama ölen kadınlar da aynen sizin gibi konuşuyorlardı.
Ha, aa, sen beni tehdit ediyorsun.
Ulan kel! Yapamıyorsun diye kadınlardan mı çıkartıyorsun acısını? Tabii gücünü gösteremiyorsun ya, öyle tatmin oluyorsun değil mi?
Sana çok sabrettim lan. Lan! Figen nerede? Söyle, söyle Figen nerede?
Vur vur vur.
Söyle Figen nerede?
Vur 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 vur.
Konuşsana lan.
Ölmem lan!
Konuşana kadar parça parça ederim lan seni!
Ah,
Konuş! Konuş oğlum!
ah çoban.
Konuşsana lan!
Aslan çoban. Vur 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 vur.
Sıkı adamı biraz, vur, vur!
Ha, dur nefes al nefes.
Siz gerçekten haddinizi aşmaya başladınız. Kalkın müvekkilimin üstünden. İkinize rapor edeceğim.
Uzatma avukat. Al senin olsun müvekkilin. Yürü usta çıkalım.
Neşet bu burada bitmedi oğlum. Bu burada bitmedi.
Yine bekleriz başkomiserim, yine bekleriz. Lan avukat, dayak bitiyor içeri giriyorsun.